Evet, Konya'da da tarımı renklendirmek, çeşitlendirmek için çalışmalar sürüyor. Aromatik bitki konusunda çalışma başlatıldı. Konya'da kırsal bölgelerde ürün çeşitliliği oluşturma hedefi doğrultusunda tıbbi aromatik bitki ekimi denemelerine başlandı. Konya Büyükşehir Belediyesi şehir genelinde yeni ürün çeşitliliği oluşturarak kırsalda yaşayan vatandaşların gelirini arttırmayı hedefliyor bu çalışmayla.
Çeşidinin oluşturulması ve hangi ürünlere destek vereceğimizi ortaya çıkaracak. Ayrıca Konya Büyükşehir Belediyesi olarak Hatip bölgesinde kırk bin metrekarelik alanda da bir tıbbi aromatik bitkiler bahçesi oluşturduk. Bu yıl itibariyle lavanta ekimi gerçekleştirildi. Diğer ürünlerin ekimleriyle ilgili de çalışma yürütüyoruz. Böylece bölgemizde hangi ürünün nitelikli şekilde yetiştirilebileceği ve ekonomik olarak pazarlanabileceğini tespit ediyoruz. Bundan sonra tarımsal desteklerimizi ilçelerimize özel, ilçelerimizin dokusuna, yağış alma oranına, sulanabilir durumuna göre belirleyerek vatandaşımızın, çiftçimizin gelirini arttırmak için o konularda destek olacağız.